Sağdaki iki takıma bak. Açıklara düş.
Vuracağım ki ben bunları. bir ve dört atacağım şimdi. Ben bu arada.
Hani açıklara geliyorlar bak bizden. En az üç.
Şuna iniyorum.
Açıklara gelmiyor, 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 gelmiyor.
Yo dört.
Sağdaki.
dört bunlara.
O üç üç takım var, üç takım.
Baba baba.
Arkada da birileri var.
TikTokçular olabilir.
Ya düş oğlum ya.
Ya bu P U B G mal mı?
Bak ben sinirleniyorum abi. Bizim botları vuruyor bak böyle bunlar.
Helal.
Aha! <laughs> Mal.
Bot geliyor şuradan. Vurmanız lazım.
Hemen hemen vuruyorum ya.
Geldim.
Tamam çekerim ben onu. Diyecektim. Çekti. Çok güzel, harikasın.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Sislediler.
Bak işte.
Sağdan mı sola geçecekler, soldan mı
Neresi istedi? Bana info ver.
T K para var mı?
sağa?
T K para var mı?
Bilmiyorum.
Var attım.
Ay, sisten geçti şuraya. Siste bot var. Siste bot var.
Arkadan bir tane geldi de bot mu?
Altında ses var. Evet. Bot bot.
Bot bot.
Abi arkayı unuttunuz ha. Arkada da bir takım vardı.
Aynen, dikkat edin.
Lan botu vurdu ya.
Bu arada bu arada arkadaşlar, güzel insanlar, bizim bir araç bulmamız gerekiyor. Ne olur ne olmaz.
Bana bak, şu önümde Mac var da adam bırakmış buraya. Bunu çalabilir miyim sence?
Baksana abi, bak şu arka full açık. Normalde mermi geçiyor bak. Normalde karşı mermi geçiyor bak. Bak McLaren yaptığında bak.
Sen bir mek yap.
Şu an sık. Görüyorsun değil mi?
Dur lan, arabanın canı gidiyor. Dur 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 dur. Tamam tamam geçmiyor tamam. Bakayım dur, bunda cam var mı arkasında? Oğlum bunda hiç cam yok.
İşte işte.
Umarım kolu yok.
Zaten diyor çık burada.
Dayı sen bak, senin orada tek biliyorlar ha. Haberin olsun. Keşke sıkmasaydın.
Ha bu ne lan? Dayı, dayı ban yedim.
Şaka mı yapıyorsun Sevkan?
Nasıl ban?
Yok, banyesi yazar ya, yalan ama.
Belki hesaba biri girmiştir.
Hayır hayır hayır.
Aaaa!
Şaka şaka, dur dur geldim dur. Dayı, dayı altına sıçtı ya.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Oğlum bu K yediler birine yumruk attı.
Ha, başka yerde fight diyorlar, tam onu diyecektim.
Burada adam var. Önümde.
Vur lan vur vur.
Vurayım mı?
Vur.
Orijinal adam var önümde.
Aa, araba geliyor. Araba durdu. Orada durdum lan orada onlar.
Attack the mark.
Durdu mu durmadı mı onu anlamadım.
Durdular.
Atsana şu önüme ya.
Bilmiyorum, gözükmüyor.
Dertuk.
Attım geç. Aa, araba.
Buggy geldi.
Hoş geldin kardeşim.
Yok yoktu da sağ ol.
İşaret şeyi var, bunu çık baksanıza.
Aa adamlar geliyor.
Abi bomba bomba attı mı Semih abi?
Adamlar geliyor. Alo açıkta.
Lan kaç.
Nereden adam geliyor?
Canımı gördün mü canımı? Canıma bak amına.
<laughs>
<laughs> Görüyoruz görüyoruz.
Watch out!
Bagi geliyor arkanızdan.
Watch out!
Fişek.
M G var. A M var salabilirim abi. sekiz x'im var.
M G'ye al.
Ya var. M G'yi aldım mı oradan?
Yok yok.
Ben Groza'yı aldım.
Ben M G ile çıktım abi.
sekiz x aldım.
sekiz ara ara ben.
Oğlum benim buradan akladığım adama ne oldu?
Öldüler direkt. Aa, aşağısı aşağısı.
Yele sen yeleğini salsana.
Bekle.
Yeleğini salsana ya.
Bitti bitti.
Kulaklığımı takıyorum.
Bitti onlar bitti.
Gatka'ya direkt vuruyorum ben ya
Aynen abi.
Watch out!
şu sağdan.
Gatkaya adamlar da burada.
Ha biri daha girdi.
Adamlar da burada Gatkaya. Arkada adam.
Tamam fightlasınlar, fight'tan gireriz.
Nerede nerede? Direkt öldü tamam.
Oğlum söyleyin böyle şeyleri söyleyin. Free'leri söyleyin ki alalım.
Nereden bileyim oğlum? Tek sadece bir kişi gördüm. Takımı olabilir diye şey yaptım.
Gel.
Bas abi can.
Adamlar da buradan kapattı, haberin olsun.
Hmm. Dikkat edin. Bomba yemeyin.
Orada. Aa bomba attı.
Vay şerefsiz. Beni alabilirsiniz buradan bu arada. Müsait.
Alt kata biri.
Arka geldi.
Baydım onu.
Arka araç geldi Sevkan.
Watch out!
Sevkan arka araç geldi, atla.
Oha orası bitmedi lan.
Helalsiniz.
Oynasana. Arkaya araç geldi ha.
Lan kaldırsanız lan artık.
Geldim dayı. Naruto orada da adam var ha.
Biliyorum. Ben diğer eve geçeceğim.
Oynama sakın. Oynama
Yo
Watch
sakın.
Şurada geldi bak.
out!
Bura geldi bak.
Sakın
Dikkat
yo döndüm ben.
oynama.
edin bak işaret.
Sevkan al şunları Sevkan.
Tamam dayı al- alacağım ben. Dayı m- neydini geri al. Sende kalsın. Molotof sadece alacağım.
Bir yedi altmış iki almasaydın keşke.
Merdivende bunlar ya.
Yo bir dakika. Bitti mi ora?
Bitti.
Yok var merdivende.
Bekleyin. Bekleyin bekleyin girmeyin.
Çektim vurdum. Vurdum ya.
Bekle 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 ben vuracağım. Bitmiş lan.
Murat full bitti mi?
Watch out!
Şuraya dikkat bak. İşarete dikkat.
Oraya vurdunuz mu?
Bura bitti. Canı bir. Arabayı çeksene. Arabayı çek. Bizim arabayı çekin oradan.
Daha adam var ha.
Bir arkada bitti.
İleriden biri vurdum.
Tamam çok güzel gel.
Aman Granada Tereno bir miyim ya?
Gel alana gireceğiz gel.
Bekle abi.
Sevkan yedi altmış iki versene bana.
Gel ben arabaya. Naruto hatta.
Sasuke.
Ee,
Sasuke.
Abi. Tamam.
Naruto.
Dur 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 dur. Yediklim var. Sol var sol.
Duracağım burada.
Sol.
Durdum burada. Nerede o?
Watch out!
Duranak.
Bekle. Nereye bakıyorsunuz?
Watch out!
Ee, buraya en az iki.
Orayı ben bitirdim. Orası bitti bitti. Orası bitti.
Zıplıyor zıplıyor. Dört leşim var oğlum, bende leş yok. Ben hatta ben vurayım direkt. Tamam. Zıplıyorlar zaten.
Hepsi mi zıplıyor? Kaç kişi onlar?
abi bu bir kişi şurada yok mu adam?
Marked a location.
Bir değil bir değil.
iki iki onlar en az.
iki üç.
üç mü? üçler üç. Bak arkadaki dikkat edin, oynamıyor ha. Biri oynamıyor bak.
Selam gençler.
Reis selamünaleyküm.
Sasuke abi, Sasuke abi, Sasuke abi.
Sasuke, Sasuke abi ne yaptı Sasuke abi?
Aleykümselam.
Selamünaleyküm beyler.
Sasuke abi nasılsın?
Sasuke abi.
Kardeşim.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Hayır.
İyiyim, siz nasılsınız?
Naruto.
Sıra.
Lan dur. Lan dur lan dur.
İyi abi siz nasılsınız?
Abi rank kasıyoruz. Sıralamaya kasıyoruz.
Elinize sağlık.
Kardeşim sizin de elinize sağlık.
Sıralamaya kasıyoruz abi sıralamaya.
Oğlum on dördüncü sıradayım lan. Dur bir dur dur.
Tamam dur dur. Ben vurayım lan
Abi ben de rank
Sen
dur lan dur.
kasıyoruz.
Vallahi
Abi biz de
vur vur vur
leşim yok.
rank kasıyoruz.
Dur
Sıralama.
bir daha vur.
diğerlerini vursun, dur la dur la.
Tamam onunla beni vurur.
Abi sıralama.
Tamam.
Abi sıralama.
Eline sağlık abi.
Oy.
Eline
Zaten
Eline sağlık.
sağlık.
Terminator kili önemli.
Tavuk atın, tavuk atın.
Benim de.
Naruto.
Lan bir, bir kere ne olacak lan, ağlama lan abi. Tamam.
Naruto abiniz size uçak yollayacak şimdi, tavuk atın.
Lan <laughs> arkadaşlar vallahi bu maç güzeldi bak. Kendilerine ben on sekiz puan aldım.
Hadi.
Evet. Şimdi güzel kilimiz var ha. yirmi. Oha yirmi dört kilo. Güzel güzel. Fatih Ligi yargı on ikinci sırada.